K R T Haber'e gelerek internet alışverişinde mağduriyetini anlatan Hüseyin Ataman, bir internet sitesinden verdiği cep telefonu siparişinin kargoyla gönderildiğini söyledi. Gelen koliyi almak üzere P T T kargoya giderek ürünün parasını yatıran Hüseyin Ataman, görevlilerin yanında koliyi açarak kontrol etti. Kolinin içinde telefonun olmadığını gören Hüseyin Ataman, görevlilere zabıt tutturarak Cumhuriyet Savcılığına şikayette bulundu. Hüseyin Ataman başına gelen bu olayı şu şekilde anlattı.
İnternet sitesi üzerinden tanışmış olduğum bir şahıstan e, iPhone üç G S cep telefonu satın aldım. E, tabii ki tanımadığımız, güvenmediğimiz insanlara para yatırmamak için P T T Kargo ile e, kapıda ödeme sistemiyle alırım dedim. Ürün kapıya gelsin, bu şekilde parayı öderim dedim. P T T Kargo dağıtım merkezine gittiğimde e, dağıtıcının elinde paketi gördüm. Beraberce açtık. Parayı bir taraftan P T T Kargo dağıtım görevlisine verdim. Ee, bir taraftan da kendim ürünü açıyorum. Ürünü açtığımda içinden bir çöp çıktı. Yani beş yüz elli liraya satın almış olduğum iPhone üç G S cep telefonu yerine içinden bir çöp çıktı. Hemen dağıtıcıyla beraberiz. Ya, yanımızda genel, e, dağıtım merkezinin şefleri, müdürleri hepsi var. Hiçbirisi bizi ilgilendirmez. Biz sadece dağıtım yaparız. Biz kargo yaparız. Ve bu parayı e, ne şekilde olursa olsun şahısın posta çek hesabına yatırmak zorundayız dediler. Bereket Allah yardım etti. Biz savcılığa e, tutanak tuttuk. Bir şekilde iki üç saat içerisinde savcılığın hızlı davranmasıyla karar çıkarttırdık ve posta şefinin, e, P T T Kargo dağıtım şefinin ilgisi, yardımı, e, parayı anında hesaba yatırmadılar. iki üç saat beklettiler. Belki e, kuralına uymadılar ama bizim beş yüz elli liramız kurtardı, kurtuldu. Ama bizim gibi arkadaşlar P T T Kargo e, kapıda ödeme sistemine kesinlikle güvenip de e, içinden ne çıkacağını bilmedikleri paketi kesinlikle satın almasınlar. Benim param kurtuldu, bir şans. Şans demeyelim, Allah yardım etti günübirlik. Yani bizim, e, ama aynı gün şahısın hesabı, posta çek hesabı kontrol edildi. Onlarca insandan bu parayı çekmiş, tahsil etmiş. E, kim oldu belli değil. Yani savcılık bu adamın peşine düştü.